Ah, merhaba En.
Eddie merhaba, daha iyi misin?
Ah, garip bir his. Hastayım.
Bak Eddie, parazitin var. Nereden kaptın bilmiyorlar ama bu ateşini açıklıyor.
Mantıklıymış. Bir de ben <laughs> bazı sesler duyuyorum.
Aa, işitsel halüsinasyonlar normaldir.
Oo, merhaba Dan. Nasıl gidiyor? Orada olduğunu bilmiyordum.
Evet, buradayım.
Hey Dan, bu parazit acaba beni şey yapar mı? Mesela dev gibi bir ağaca tırmanır mıyım ama süper süper hızlı.
Evet, yaptık ya.
Eddie, sanırım sende olanlar şöyle. Metabolizmandaki anormallikler yüzünden bedenini dengeleyemiyorsun.
Bedenimi dengeleyemiyor muyum? Ne dedin?
Dinle Eddie, sana bazı ilaçlar vereceğiz ve iyileşeceksin.
Tamam.
Asla olmayacak.
Kes artık, yapma şunu yeter.
Eddie, sana yardım etmeye çalışıyoruz.
Biliyorum, biliyorum. Aslında sana demedim en iyi.
Kime dedin peki?
Ben yine ararım, tamam mı? Sağ olun, sağ ol Dan. Sağ olun, ikiniz de.
Evet.
Hey, şu müziği kapatır mısın lütfen? Zor bir zamandan geçiyorum çünkü.
Hadi oradan. Evet, tabii dostum. Hemen kapatırım dert değil.
Sağ ol. Teşekkür ederim.